Hoş geldiniz efendim ekran başına. Ben Murat Tufan. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu'nda yeni yaşanan gelişmeleri tartışacağız. Tüm dünya aslında hatırlayacağınız gibi ABD'deki o 11 Eylül saldırıları gibi Amerika'ya odaklandı ve Donald Trump'ın aslında soruşturmaya gelme aşamasını izlemiş oldu ve Donald Trump tüm dünyanın önünde aslında mahkemenin önüne geldi ve bu anlamda ifade verdiğini belirtelim diyelim. Şimdi Donald Trump ne söylemişti? Hatırlayacağınız gibi başkanlık dönemindeki bir sloganını ekrana almış olalım yönetmenimizden rica edelim. Baktığımız zaman aslında Amerika'ya yeniden dönüştürebileceğini mesajını vermişti vatandaşlarına ve yeniden o büyük Amerika'yı, Amerikan rüyasını tüm topraklara vaat etmiş bir Donald Trump vardı ki seçim propagandasını da bunun üzerine kurulu yapmıştı ve aynı zamanda hatırlayacağınız gibi Çin'e çok yoğun bir şekilde ticaret savaşları açmış ve aynı zamanda tabii özellikle sosyal medya devlerini de seçim kampanyalarında çok ciddi anlamda kendi aleyhine çalıştıkları ve Joe Biden'ı desteklediklerini ilan etmişti. Hatta işi o kadar önemli bir boyuta kadar getirmişti ki kendi sosyal medya ajansını da yaratmıştı diyelim efendim. Tabii Donald Trump bunları yaparken bakıldığı zaman çok eskiden yaşamış olduğu bir porno yıldızıyla münasebetinden dolayı şu anda gündeme geldi ve tutuklandı. Aslında bunun arkasında belki de o eski küreselcilerin önemli bir ismi olan ve Amerikan rüyasını temsil eden bir isim vardı. Yani olayları sadece bir kadın ya da bir erkek ilişkisi üzerinden okumaktan ziyade dijital çağda artık eski dönemin önemli bir ismi olan, figürü olan Donald Trump'ın soruşturmaya gelmesi aslında kapitalizmin de küreselleşme döneminde bittiği ya da en azından o ara dönem, geçiş döneminde olduğumuzu gösteren bir önemli metafor olduğunu efendim paylaşalım. 2024 seçimlerinde Donald Trump güçlenecek mi, bir mağduriyet yaratılacak mı, tekrar göreve gelecek mi bilmiyoruz ama bakacağız. Bildiğimiz tek şey tüm dünyada çok ciddi bir dönüşüm var. Amerika'da özellikle silahlanma oranı çok yüksek. Orada çok ciddi olaylar olabiliyor her an. Avrupa tarafında da yine aynı anlamda toplumsal bazı olaylara çok ciddi gebe olduğunu efendim paylaşalım. Evet, önce haberlere bakalım. Tabii Donald Trump'ın tutuklanması tüm dünyada, daha doğrusu soruşturmaya gelmesi tüm dünyada çok önemli şekilde konuşuluyor. Genel olarak Amerika'nın demokrasisi üzerine dem vuruluyor ve işte bir başkanın, eski başkanın soruşturmaya gelmesini bir demokrasi zaferi gibi gösteriliyor ama ben olayın sadece bir demokrasi zaferi ya da bir demokrasi çizgisinde okunmaması gerektiğini düşünüyorum. Donald Trump'ın soruşturmaya gelmesi aslında bir devrin de bir yüzyılın da sonu olduğunu düşünüyorum ki Joe Biden'ın, daha doğrusu Xi Jinping'le Putin'in görüşmesinde hatırlayacağınız gibi 100 yıllık dönemin sonunda birlikte hareket edeceklerini verdi. Yeni mesajda dijital çağda efendim. Diğer taraftan tabii Sus Payı davasında suçlamaları reddetti ve bu anlamda ifade vermeye geldi. Stormy Daniels da sus payı ödediği söylendi ve Manhattan Ceza Mahkemesi'nde basın mensuplarıyla konuştu ve bu anlamda helikopterden uçtuğu mahkemeye Trump gizli bir kapıdan girdi ve büyük bir kalabalığın beklediği bir tabii ortam vardı ve bu anlamda gözaltına alındı efendim. Konuşmasında şöyle bir ifade de var. Para birimimiz artık eski gücünde değil ve kaybediyoruz dedi. Bildiğiniz gibi dolar hegemonyasının döneminde yavaş yavaş artık sonuna geliniyor. Çok ciddi bir para savaşları dönemine de girdiğimizi gösteriyor. İran, Suudi Arabistan yıllar sonra barıştı. Tabii o tarafta çok ciddi bir yapılanma var. Çin özellikle Körfez'e direkt artık müdahale ediyor ve bu anlamda petrolü direkt olarak Suudi Arabistan'dan alıyor. Zaten Rusya-Ukrayna savaşı var ve her an başka bir şeyde dönüşebilir olay. Dolayısıyla da o tarafta dünyada yeni dizayn edilmiş bir dönemdeyiz. Japonya ve bakıldığı zaman Güney Kore ise eski ABD'nin aslında çok yakın müttefikleri. Japonya Merkez Bankası çok ciddi bir borçluluğu var. 1.1 trilyon dolar elinde, aynı zamanda Amerikan tahvillerini de tutmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla hem finans masasında hem de bakıldığı zaman siyasette çok ciddi anlamda stratejik hamleler var. Özellikle küreselleşme döneminde kapitalizme karşı kapanan bir Kuzey Kore vardı. Kuzey Kore yıllardır orada içine kapanıyor duruyor ve bir kapalı kutu. Orasının rolü ne dijital çağda, onu da merakla bekliyoruz. Tabii inşallah o kutu güzel bir şekilde <laughs> açılır diyelim. Şimdi diğer taraftan Forbes'un da milyarderler listesi açıklanmış oldu ve 37. kez yayınlanmış olan milyarderler listesine göre dünya çapındaki milyarderler sayısı bir önceki yıla göre %28 azalmış efendim ve 2640 tane milyarderimiz olmuş. Üzülerek <laughs> söyleyebiliriz, milyarderlerimiz azalıyor. Peki bu milyarderlerin azalması demek bizim paramızın artması anlamına gelmiyordur. Muhtemelen diğer milyarderlerin kazandığı paranın daha fazla olması ve bizim hatta azalması. Biz cebimizden bile vermiş olabiliriz, öyle söyleyeyim. Forbes'un işte 37. kez yayınlıyor ve bu anlamda Twitter yüksek fiyatta satın almasıyla sahip olduğu Tesla şirketinin hisseleri düşen Elon Musk milyarderler listesinde birden ikiye gelmiş. Musk'ın serveti geçen yıla göre 39 milyar dolar azalışla 180 milyar dolara olarak hesaplanıyor efendim. Bernard Arnault ise, yani Louis Vuitton'un sahibi ise 211 milyar dolarla listenin en başında diyelim efendim. Şimdi Amerika Dolar hegemonyası yavaş yavaş bitiyor gibi ve bu anlamda Donald Trump da bunu ifade etmiş oldu aslında. Bir kabul edişme yoksa bunun üzerine eğer seçilirse tekrar işte vaat ettiği gibi o Amerikan rüyasını yaşatabilecek mi, öyle bir gücü var mı? Göreceğiz ama bakıldığı zaman Hazine Bakanı Janet Yellen da ülkelerin borçları için zamanında yapılandırma çağrısı var diyor. Yani aslında sanki böyle eski sistem biteceği için yeni sisteme dönüşecek, hani defterleri kapatma <laughs> zamanı der gibi. Dolayısıyla orada borçları yapılandırma çağrısında bulundu ve söz konusu görüşmede Yellen borçların yeniden yapılandırılması için bekleyen davaların çözümü zamanda harekete geçirilmesi çağrısı da efendim bulunmuş. Nerede bulunmuş bunu? Uluslararası Para ve Finans Komitesi olan IMFC'de başkanlık eden İspanya Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Nadio Calviño yapmış olduğu açıklamada. Tabii Avrupa zor durumda ve Avrupa zor durumda, birazdan onlara da bakacağız. İspanya'da hizmet PMI 59.4, İtalya'da 55.7, Fransa'da hizmet PMI 53.9 ki Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Çin'e gitti ve bu anlamda Çin'le ticaret ilişkileri anlamında önemli mesajlar verdi. Yani Avrupa çok net bir şekilde Çin'e elin tersi itemiyor çünkü dijital çağın imparatoru Çin olarak gösterildi dünyaya. Adres artık orası. Dolayısıyla da bir taraftan da işte ABD cephesinde kalan bir Avrupa'da var. İşte bakıldığı zaman işte Ukrayna Savaşı'ndan dolayı. Dolayısıyla çok farklı dinamikler, hani bir taraftan savaş devam ederken bir taraftan ticaret ve ülkeler de geleceklerini kurgulamaya çalışıyor. Fransa'ya da bu gözle bakmak lazım. Almanya tarafındaysa 53.7, İngiltere tarafındaysa 52.2'lik bir PMI rakamları geldi efendim. Tabii özellikle Fransa'daki o protestolar nereye evrilecek, daha da devam edecek mi, bunları da göreceğiz. Risk tablosuna baktığımız zamansa tabii dünyada ciddi anlamda bir türbülans var. Dolar endeksinde 101.57'deyiz. Euro dolar paritesinde 1.0960'tayız ki özellikle dolar yen tarafında da 131'lerde olduğumuzu hatırlatalım. Bankaların özellikle batması sonrasında sermaye tamponları vardı. Fed'in özellikle bu anlamda 400 milyar dolara yakın bir bilançosunda bir şişkinlik tekrar yaşanmış oldu. Fed'e dair beklentiler de her an her saniye değişiyor. Artık bu beklentinin sürekli değişmesi de aslında Fed'in kredibilitesinin ciddi anlamda azaldığını gösteren önemli bir gösterge. Eskiden Fed'e dair beklentiler çok öncesinden bilinir ve sonrasında bu beklentiler zaten satın alınmış ve gerçekleşmiş olurdu. Petrol fiyatları 85 dolar seviyesinde hamleyle birlikte ki OPEC Plus hamlesi de Suudi Arabistan artık öncü. O tarafta İran'la barıştı ve bu anlamda Çin o tarafta da diplomatik çabalarını hızlandırıyor ve daha aktif bir rol görüyoruz Xi Jinping cephesinde, Çin cephesinde efendim. Bitcoin fiyatlarında da 29 bin dolara doğru giden bir fiyatlamalar var. Orayı birazcık tutuyorlar Bitcoin'i, altını birazcık daha aldıklarını efendim paylaşalım. Peki seans için notlarımızda neler var? Hızlı bir şekilde hemen onlara bakalım. Yeni Zelanda beklenti aşan bir faiz artışı yaptı ki 5.25'e kadar çıkardı 4.75'lerden. Lynn Cooperman ise emlak piyasasında resesyon alarmı verdi. Ticari gayrimenkul piyasası küresel bankacılık kargaşasının hedefinde olabilir diyor ki bu anlamda önemli bir açıklama geldi milyarder yatırımcıdan. Diğer taraftan Charlie Munger ise spekülatif hisseler bağımlılık yapıyor açıklamasında bulundu ve bu anlamda geçen yıl görülen sert düşüşler spekülatif hisselere odaklanan yatırımcılara önemli bir ders oldu. Ancak ünlü milyarder borsalardaki kumar yatırımların bağımlılık yaptığı konusunda efendim uyardı ve bu anlamda aslında borsalara ilgi anlamında biraz daha mesafe uyarısı olarak okunabilir bu açıklama. Bank of America ise bakıldığı zaman 3 resesyon sinyalinden ikisinin alarm verdiğini ve bu anlamda borsalar için felaket anlamına geliyor. 3 sinyalden ikisi yanıp sönüyor diyor. Dolayısıyla da daha büyük bir batış ya da daha büyük bir satış da yaşanabilir bu yorumdan anladığımız kadarıyla efendim. Satır arasına döndüğümüz zamansa Fransa'da önemli bir hamle geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron 413 milyar euro artırmayı planlıyor askeri harcamalarını. Bu 2024'ten 2030 senesine kadar ki özellikle 2030 ve 2035'e kadar bu araf döneminde dijital çağda tam anlamıyla kartların tam oturduğu ve birazcık daha dizayn edilen bu yeni dünya düzeninde şartların da olgunlaşabileceği, oluşabileceği söyleniyor ki anladığımız kadarıyla birazcık daha bizi böyle pandemiyle girdiğimiz o dijital çağda farklı şeyler bekliyor ve bu anlamda 413 milyar dolarlık bir askeri harcama var ve tasarı kapsamında istihbarat harcamalarını %60 oranında artıran bir Fransa efendim olduğunu paylaşalım. Tabii burada özellikle devletler çok sert önlemler aldı vesaire, ancak kitleleri şu anda en azından sakinleştirebiliyorlar ama daha da büyük bir kriz olursa Avrupa'da özellikle sosyal refah anlayışı yüksek olan ülkelerde ne gibi bir dönüşüm olacak? İtalya'yı hiç konuşmuyoruz dikkat ederseniz. O tarafta da bir banka krizi yaşanabilir uyarısında bulunuyor uzmanlar efendim. Hemen grafiklerimize de devam edelim ve baktığımız zaman aslında ABD tarafında borsalar pozitif en azından kalmaya devam ediyor. Fed'in likidite enjeksiyonları ve tamponları var. Ancak vatandaş nezdinde Moody'lerde ise önemli bir ölçüde depozitlerde, mevduatlarda, aylık değişimlerde çok ciddi bir sıkıntı var ki bakıldığı zaman 2023'te bir bankacılık krizi sonrasında çok mevduatların eksi tarafa geçtiğini ve Amerika'da aslında bankalar likidite krizine binaen bir taraftan da mevduat çıkışlarının sanki efendim önüne geçemiyor ve bu anlamda 50 yıllık değişimi gördüğünüz zaman önemli bir değişim var. 1973'ten 2023'e kadar en büyük mevduat çıkışı var Amerikalı Moody'lerden efendim. Bir başka grafiğimize de geçelim.
Amerika'da açık iş pozisyonlarını çok tartışıyorduk ve bu anlamda Amerika'da aslında istihdam piyasaları sıkı ve dolayısıyla Fed'in faiz artışları bir resesyona sebebiyet vermedi deniliyordu ama artık açık iş pozisyonlarına bakıldığında o tarafta da çok ciddi anlamda bir dönüş süreci başladı. Parabolik bir düşüş olduğunu görüyoruz ve bu düşüş devam ederse aslında bir resesyon dönemine doğru, çok daha hissedilen bir resesyona doğru Amerika girecek efendim gibi bir tablo arkamızdaki noktada gözlemlenebilir efendim. Ve buradan da konuğumuza gidelim. Sevgili Barışcan Yücel'le birlikte konuşacağız. Önce bir genel gidişat tabii ki tartışacağız. Barışcan Yücel, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Donald Trump tutuklandı. Tabii Donald Trump çok renkli bir karakter ve renkli bir karakter olduğu için aslında o arka tarafta belki tutuklanma sebeplerimizi çok daha böyle gerçekçi boyutta tartışmadıklarını görüyorum. Yani bir Amerika'nın bir demokrasi zaferi gibi adlandırılıyor ya da Donald Trump'ın o mizah yönüyle konumlandırılıyor ama bakıldığı zaman kendisi seçim öncesinde özellikle sosyal medya devlerini seçime propaganda karıştırmakla ve bu anlamda dezenformasyonla suçlamıştı. Amerika'yı tekrar inşa edeceğini savunmuştu. Çin'e ciddi anlamda ticaret savaşları açmıştı. Bu açıdan baktığınız zaman Donald Trump'ın tutuklanması sizce nasıl bir metafor? Hani dijital çağa girdikten sonra kartlar tekrar karılıyor. Anlaşılan o ki Amerika artık eski aktif rolünü farklı bir şekilde kullanacak. Ne dersiniz?
Evet, Donald Trump'ın tutuklanmasında sadece ben o son yaşanan, yani son yaşanan dedim, geçmiş yıllarda yaşanmış sus payı olayıyla ilgili pek olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Donald Trump sizin de vurguladığınız gibi son dönemlerde iyice gaza bastı ve vitesi yükseltti. 2024 Kasım ayında olacak seçimlere tekrardan aday olur mu olmaz mı bilinmiyor ama kendisi tekrardan başkan adayı olma sinyallerini zaten veriyordu. Böyle bir süreçte Trump'ın önü mü kesiliyor yoksa daha farklı bir şekilde medya sever böyle mağduru oynayanları vesaire, özellikle hani Amerikan rüyasında bu nasıl tepki görür, izleyeceğiz ve göreceğiz birlikte.
Hı hı.
Ama hala şunu söyleyebilirim, ben yakından takip ettiğim zaman hem yazılı hem de görsel basında hala bir devlet başkanı gibi gizli servis tarafından korunduğunu görüyorum. Ve ciddi anlamda CIA tarafından da polise karşı bile korunuyor. Yani Donald Trump'ın belki bu bir geçiş süreci ya da bir haber akışından dolayı süreçte bir kendi yaşantısındaki ya da gelecekteki kariyerindeki düşündüklerinde bir kısa dinlenme süreci olabilir ama ben Donald Trump'ın tekrardan ya medya tarafıyla ya da başka şekillerde sermayedar tarafıyla da tekrardan 2024 senesinde vitrine çıkarılacağını düşünüyorum. Çünkü Daha önce de söyledim, her defasında söylüyorum, bu her yer için geçerli. Bir hükümet döneminde, bir iktidar döneminde borsa kendi zenginliğini yaratmalıdır. Yaratmalıdır ki hem sermaye kazanmalı, kapitalizmin çarklarına su taşınmalı, hem de <clears throat> yeni zenginler üremeli ki o hükümet döneminde tekrardan belli bir seviyenin üstüne gelmiş olsun. Biz Trump döneminde Nasdaq'ın, Dow Jones'un, S&P'nin kazandırdığı kar marjını Biden döneminde göremedik. Ondan dolayı Biden döneminde sermayenin de, sermayedarların da, diğer yatırımcıların da biz borsada gerekli kar marjlarını yakalayamadığına şahit oluyoruz. Böyle haber akışları, böyle durumlar zaten 2024 senesindeki seçim için önceden zemin hazırlanıyor da olabilir. Ben Trump'ın bu şekilde haberlerle çok fazla tahribata uğrayacağını düşünmüyorum. Gelip geçici olacağını düşünüyorum. Başka nedenleri olabilir sizin vurguladığınız gibi. Ben bunu demokrasi zaferi olarak da çok görmüyorum. Bu biraz daha böyle neoliberal politikaların, daha ağır kapitalizmin, daha sermayedarların bile sorgulanabileceğinin, eski devlet başkanının bile zamanı geldiğinde, devranın döndüğünde bazı durumlarda kalabileceğinin göstergesidir.
Evet. Hı hı.
O yüzden dijitalleşen bir çağda Amerika tarafında ben taşların yeniden yerinden oynayacağını ve kartların yeniden dağıtılacağını düşünüyorum.
Orada özellikle Donald Trump'ın tabii bir açıklaması vardı ve para birimimiz zayıflıyor. Yani eski hegemonik para biriminin yok oluşunu aslında anlatmış oldu. Orada özellikle böyle bir kendisinin kurtarıcı rolünün olabileceğini mi ima ediyor ve yoksa aksi takdirde bir kabulleniş mi sizce, ne dersiniz?
Olabilir çünkü kendi başkanlık döneminde de Çin'le olan ciddi anlamdaki ticaret savaşları, ondan sonra Avrupa Birliği ile olan kur savaşları, Amerika istediği zaman doları değerli kılabilen, istediği zaman da değersiz kılabilen bir ülke. Trump zamanında da çok ciddi savaş verdi. Yani üretim ve perakende satış. Şimdi Çin tarafı üretime çok fazla önem verdi ve ondan sonra büyümesini hızlandırdı. Ama hizmet sektörü Amerika'da daha fazla gelişmiş durumdaydı. Ondan dolayı Amerika tarafında olan gelişmelerde biz perakende satışların daha önceden daha vurgulandığını görüyorduk. Şu anda üretime daha fazla zaman ve maddiyat ayrılmaya da başlandı.
Hı hı.
Trump'ın bu söz konusu tavırları işte ABD borsalarının tekrardan win-win yapacağı, tavan tavan gideceği, doların tekrardan güçlü kılınacağı, işte hani "We will see great America again" sloganlarıyla zaten kendisinin her zaman o koltuğa aday olduğunu gösteriyor ve bu söylemleriyle de hem mevcut hükümeti eleştiriyor hem de Merkez Bankası'nın tavırlarına çok fazla dokunmuyor ama çok istediği zaman da üslubunu çok hızlı değiştirebilen, çok hızlı adapte olabilen değişkenliklere, hem Merkez Bankası'nı eleştirebilen ve bazen bağımsızlığını bile sorgulayabileceğimiz cümleler kurabilen, hem hazine maliyeyi ciddi anlamda baskı altında tutabilen bir devlet başkanıydı.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçlerde de ben kamuoyunda ve ciddi anlamda medyanın karşısında kendi popülaritesini arttırmaya devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, son soru olarak aslında bakıldığında az önce grafikte gösterdik. Son 50 senede sevgili Eren Büyükyıldız, editörümüzden de onda sonrasında uygun bir anda vermesini rica edeyim ben. Mevduat çıkışı çok hızlı bir noktaya doğru geldi. Janet Yellen tabii devrede ama bakıldığı zaman genel bir sanki bastırılmış ya da farklı yöne evriltilmiş bir kontrollü kriz sürecindeyiz ki 3 bankanın bilinçli bir şekilde batırılıp daha büyük bankaların batmasını önleyebilmek adına bir tampon desteği için bir aslında ön sebep olarak da değerlendiriliyor bu 3 bankanın batması. Siz nasıl okuyorsunuz? Mevduatlarda çok ciddi bir çıkış var ve bu anlamda sanki petrol hamlesiyle birlikte Fed'e dair beklentiler her gün değişiyor. Yani Fed faiz artırma yetisi ve yetkisi kaldı mı sizce? Yoksa indirdiği zaman da çok ciddi bir hiperenflasyon ve Amerika'da durgunluk bekler misiniz?
Evet, hızlıca söyleyeyim. Yani Fed'in şu andaki konjonktürde eğer makro iktisadi olarak uyguladığı politikalara devam edecekse, enflasyonla mücadeleye devam edecekse yapacağı 2-3 zaten seçenek var. Biri faiz arttırmak, diğeri işte kredileri sıkılaştırmak, daha zorlaştırmak vesaire. Faiz arttırmasına yarın Bullard'ın bir konuşması var. Fed Başkanı çok şahin tonda olduğunu biliyoruz. Kendisini o tarzda tanıyoruz. Ben 25 baz puanlık Mayıs ayında Fed'den bir faiz artışı daha bekliyorum ama 25 baz puanla da son bulacağını düşünüyorum. Faiz indirim sürecine çok hızlı bir şekilde gireceklerini düşünmüyorum. Frene basacaklardır ama vitesi düşürmeyeceklerdir. 2023 senesinin sonuna doğru olası bir teknik resesyon sıkıntısı olursa, çünkü tahvil getirileri ciddi anlamda düşerken, yani tahvil şeyleri yükseliyor ama tahvil getirileri düşerken ciddi anlamda ABD vadelilerinde de bir yükseliş görüyoruz ve bu makasın çaprazlığı, uyumsuzluğu anlamına da geliyor.
Hı hı.
Bu çok sürdürülebilir olmuyor. Ondan dolayı dediğim gibi Fed'in ben frene basacağını, bir 25 baz puan daha arttırabileceğini düşünüyorum. Şu anda özellikle bankacılık krizi ve likidite eksikliği de buna çok büyük zemin hazırlıyor tabii ki. Ama ben bu tarzdaki hareketlenmelerin daha yüksek majör bankaların çok fazla işine yarayacağını, Goldman'ın falan yani birinci çeyreklik karını çok daha ciddi bir şekilde arttırabileceğini vesaire düşünüyorum.
Evet.
Mevduatlarda çıkışlar var. Yatırımcılar ya da mevduat sahipleri riskten kaçmak için ya da korunmak için değerli metallere yöneliyorlar. Kripto tarafına gelen bir fon akışı var. Ama daha çok ciddi anlamda büyük bankalara daha bize bir şey olmaz ya da batabilmesi için çok büyük banka niteliğindeki bankaların işine yarayacağını, küçük orta ölçekli bankaların ilerleyen zamanlarda daha büyük likidite eksikliğine Faiz indirim süreci başlamazsa ABD'de daha fazla likidite eksikliğine maruz kalacağını düşünüyorum.
Evet. Vişne Akademi Yönetim Kurulu Başkanı Barış Can Yücel, çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkılarınız için diyelim efendim. Tabii dünya değişiyor ve dönüşüyor. Dün Malezya ve Çin ABD dolarına bağımlılıklarını azaltmak için görüşme yaptılar ve bu anlamda hız kazanıyor dolara olan bağımlılıklar ki diğer taraftan çok kritik bir açıklama vardı dün. Credit Suisse UBS'in satılması bir sonraki işlem gününde satılmasaydı eğer bir sonraki işlem gününde iflas edecekti dedi. Swiss National Bank Başkan Yardımcısı Martin Schlegel. Yani bir günde bir dünya ipten döndü. Yani bu kadar kritik günlerden mi geçiyoruz? Yani normalleştirmeye çalışılıyor tabii birçok şey. Özellikle yatırımcılar hiç bu krizleri görmek istemezler. Hep bir yatırım fırsatı olarak okuyorlar ama gördüğünüz gibi sadece bir günde kurtardık diyor. Dolayısıyla o Amerika'daki bankalar ve tampon desteklerini de farklı gözle okumakta fayda var. Tabii her lider çıkıp da böyle panikle önünüzde size tedirginlik vermek istemez ama genel resmi, genel fotoğrafı çok iyi okumak lazım. Diğer taraftan İsviçre 2023'te daha zorlu bir ortamla karşı karşıyayız diyor. IMF yapmış olduğu açıklamada diyelim efendim. Dolayısıyla İsviçre üzerinden bir ekonomik kriz beklentisi ya da bir banka iflası daha beklentisi var. Diğer taraftan Loretta Mester ise gösterge faiz oranları bu sene %5'in üzerinde çıkarılması lazım diye piyasaları telkin ediyor. Yani bankacılık krize rağmen bu kararlılığı vurgulamış oldu. Muhammed El-Erian ise FED faiz indirme hatasına düşmemeli diyor. Eğer düşürürse de çok ciddi bir hiper enflasyon dönemine doğru gitme riskinden bahsediyor efendim uzmanlar. Bir taraftan da bakıldığında yapay zeka ve aynı zamanda işte robotlardan bahsediliyor ve iş gücü piyasasında ne kadar bir verimlilik ve karlılık gibi bize bu sunuluyor ama arka tarafında IMF'nin, Dünya Bankası'nın ve özellikle Birleşmiş Milletler'in bu konuyla ilgili hiç somut bir şey söylememeleri de aslında bir hata. Çünkü şunu söylemeleri gerekiyor. Yakın zamanda dijital çağda şuraya geçildiği zaman kaç milyon ya da kaç milyar insan iş gücü kaybı yaşayacak ve bunlara nasıl bir çözüm bulunacak? Yani bunu siyasetçiler de söylemiyor, bu büyük kurumlar da söylemiyor. Dolayısıyla da biraz daha tabii bu işlerimiz dijitale kaydıktan sonra ya da oraya oryantasyondan sonra buna dair raporları da efendim umarım hani paylaşma imkanımız olur diyelim. Programda sonuna geldik. Yarın tekrar görüşeceğiz. Sevgili Eda Özdemir Küresel Bakış programına devam edecek.